Merhabalar. Bugün aslında o kadar kötü olmayan ama doğru şekilde ifade edilemediğinde yaşam kalitemize ciddi anlamda zarar veren bir duygudan, öfkeden bahsetmek istiyorum. Öfke az önce de söylediğim gibi kötü bir duygu değil aslında. Bize gönderilmiş, işlerin yolunda gitmediğini gösteren bir işaret fişeği. Ne olabilir yolunda gitmeyen şeyler? Hakkımız gasp ediliyor olabilir, ihtiyaçlarımız, gereksinimlerimiz karşılanmıyor olabilir, değer ve inançlarımızla alay ediliyor olabilir. Tüm bunlar bizim ruhumuzda bir sıkıntıya sebep olur ve akabininde öfke duygusuyla karşılaşırız. Yani yolunda gitmeyen bir şeyler var, bunları düzeltmen gerekiyor anlamını çıkartır bize öfke. Bunu şöyle hayal edebilirsiniz. Bir yolda gidiyorsunuz, benzininiz bitti, araba kadranı işaret veriyor. Ne yaparsınız? Hani araba kadranı, benzin kadranını mı yumruklarsınız yoksa gidip benzin mi alırsınız? Aynen bu şekilde öfke de bize gönderilmiş bir işaret. Onu doğru şekilde okuyup yapmamız gereken değişiklikleri bulmamız gerekiyor. Bu noktada yüzyıllardan beri var olan bir duygudan bahsediyoruz öfkeyle. Hatta Aristo oğluna yazdığı etikte diyor ki herkes öfkelenir ama asıl erdem doğru kişiye, doğru zamanda, doğru şekilde öfkeyi gösterebilmektir. Yani biz öfkemizi doğru şekilde gösterebilmeyi öğrendiğimiz zaman problem olmaktan çıkıp tam tersine hayatımızı kolaylaştıran bir duruma geçiyor öfke duygusu. Ama insanlar öfkeyi doğru ifade edemeyebiliyorlar. Sıklıkla iki tip insanla karşılaşıyoruz. Birinci grubumuz öfkesini dışa yöneltiyor, saldırgan davranışlarda bulunuyor, çevresini harap ediyor bu insanlar. Devamında da şiddete meyalim vallahi dertten diyerek kendilerini mantığa bürüyerek aklamaya çalışıyorlar. Ama bir süre sonra bu insanların çevreleri tarafından sevilmeyen kişiler olduklarını, dışlandıklarını görebiliyoruz. Eğer siz aklınıza geleni söylüyorsanız bir süre sonra muhataplarınızdan duymak istemeyeceğiniz şeyleri işitiyorsunuz maalesef ki. O yüzden öfkeyi bu şekilde saldırgan davranışlarla dışa yöneltmek yanlış tutumlardan. Diğer bir tutum ise öfkeyi içe yöneltmek. Öfkeyi içe yönelten kişiler de bağırıp çağırmıyorlar ama küsüyorlar, somurtuyorlar. Bu tür davranışlarla pasif bir şekilde öfkelerini gösteriyorlar. İlerleyen yaşlarında bu kişilerin şeker hastalığı, tansiyon hastalığı, kalp yetmezliği gibi durumlarla, kötü hastalıklarla karşılaştıklarını görüyoruz maalesef ki. Bu hataya da düşmemek gerekiyor. Bu tip kişilerin tepki vermekle tavır almak arasındaki farkı görmeleri gerekiyor. Tavır alarak, küserek, somurtarak karşımızdaki kişiye tepkimizi gösterme şansımız maalesef ki yok. Küsmek yetişkinliğe yakışan bir davranış değil. Burada neyi anlatmak istiyorsak bunu karşı tarafa aktarmamız daha önemli. Bununla birlikte Öfkenin altında yatan duyguları da fark etmemiz gerekiyor. Çünkü öfke buzdağı gibi tepede gözüken bir duygu. Altında pek çok duygu birikiyor. İşte kırılmışlık, incinmişlik, değersizlik, yetersizlik. Tüm bu duygular ifade edilmedikçe sertleşip, katılaşıp bir anda bir volkan patlaması gibi öfkeye dönüşebiliyor. Bu duruma gelmeden önce kişilerin bu neyin öfkesi diye kendilerine sormaları gerekiyor. Ben neden bu kadar öfkeleniyorum? Yetersiz mi hissediyorum? Değersiz mi hissediyorum? Benim bir hakkım mı gasp ediliyor? Değer ve inançlarımla dalga mı geçiliyor? Sorularını sorup problemin özüne inmesi gerekiyor. Örneğin komşunuz size geliyor. Her gün siz de kahvaltı hazırlıyorsunuz, yemeği hazırlıyorsunuz. Bir süre sonra kullanıldığınızı hissetmeye başlıyorsunuz. Bu gelmiş bir işaret. Altında yatan duyguları da görmek gerekiyor. Burada siz belki kullanılmış hissediyorsunuz, aşağılanmış hissediyorsunuz, değersiz hissediyorsunuz. Bunlar size işaret olarak geliyor. Sonrasında siz şunu düşünebilirsiniz. Ya ben bu kişiyle ilişkilerimi doğru yönetemiyor muyum acaba? Doğru şekilde sınır koyamadım mı acaba sorularını sormanız gerekiyor. Başka insanlarla kurduğunuz ilişkilerde de bu sınır problemine dikkat ederek hareket etmeniz yaşam kalitenizi otomatik olarak yükseltiyor. İşte bunun gibi ben öfkeliyim, bu öfke bana ne anlatıyor diye sormak çok önemli. Öfkelendiğiniz anda durup bir düşünmeniz, duygunuzu fark etmeniz, ondan sonra davranmanız çok çok önemli konulardan yine. 4D kuralı diyoruz biz buna hatta. 4D kuralı diyoruz biz buna hatta. Dur, düşün, duygunu fark et, ondan sonra davran şeklinde gelişen bir yöntem olmuş oluyor. Nefes egzersizleri, farklı farklı egzersizler var ama bunlar birazcık pansuman etkisi görüyor. Bu işe yarıyor, evet, anı kurtarıyor ama biz öfkemizin derinlemesine bir şekilde incelemesini yaptıktan sonra asıl olarak öfkeyi yönetebiliriz. Bununla beraber öfkeliysek, çok fazla öfkeliysek öfke tahlil ajandaları oluşturabiliriz. Bu ajandalara öfkeliyken ben nasıl yürüyorum, nasıl konuşuyorum, en son ne zaman öfkelendim, öfkelenmeden birkaç saat önce ne oldu, öfkelenmeden hemen önce ne oldu sorularını kendimize sormamız gerekiyor. Bu soruları sordukça öfkenin analizini daha güzel bir şekilde yapmış oluyoruz. Yönetmek adına da çok daha faydalı olmuş oluyor. Yine çok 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 öfkeli kişilerseniz aynaya bakma yönteminden faydalanabilirsiniz. Çok kolay bir yöntem. Çok öfkelendiğinizde o sinirli yüzünüzle gidip bir aynaya bakın. İfadenizi ciddi bir şekilde inceleyin. İç muhasebenizi yapın. Ben bu yüzü eşime, çocuğuma, anneme, babama göstermek istiyor muyum? Gerçekten ileride ben bu şekilde mi hatırlanmak istiyorum diye kendinize sorun. Hayat mutsuz olmak için çok kısa diyor Konfüçyüs. Gerçekten de öyle, somurtkan bir yüzle bağırarak, çağırarak yaşamak için hayat çok kısa. Sizler de bu gibi durumlara sıklıkla düşüyorsanız o öfkeli anınızda bir aynaya bakıp bir iç muhasebenizi yapıp bir yavaşlamanız gerekiyor olabilir. Bununla beraber sıklıkla karşılaşılan diğer bir durum ise Öfkeli insanlarla yaşamak, bu da hayatımızdaki ciddi zorluklardan birisi. Eğer karşımızdaki kişi çok öfkeliyse öncelikle biraz bizim susmamız, durmamız gerekiyor olabilir. Voltaire diyor ki karşınızdaki insanı, öfkeli birisini susturmak istiyorsanız önce siz susun. Bunu şöyle hayal edebilirsiniz. Zor bir şey yapmak gerçekten zor. Yapabilmek için şöyle bir hayal kurabilirsiniz. Karşınızdaki bina yanıyor. Cayır cayır yanan bir bina var karşınızda. Bu binaya bakıp acaba yangın nereden çıktı? Yangın çıkmasa mıydı? Ne oldu acaba? Demezsiniz değil mi? Hemen koşarsınız, yangını söndürmeye çalışırsınız, soğutmaya çalışırsınız. Sonrasında yangının nereden çıktığını araştırmaya başlarsınız. Aynen bu şekilde öfkeli bir insana yaklaşırken de öncelikle onu sakinleştirici bir yöntemle, bir tutumla yaklaşmamız gerekiyor. Çünkü bu kişilerin artık düşünen beyni aktif değil, hisseden beyne geçmişler ve tamamen hisleriyle hareket ediyorlar orada. Bu insanları biraz yavaş konuşur musun, seni anlamak istiyorum, ne dediğini anlamak istiyorum gibi cümlelerle hisseden beyinden düşünen beyne çekebilirsiniz. Yine bu insanlarla konuşurken, iletişim şeklinizi ayarlarken sadece o anda değil, genel olarak doğru bir iletişim kurmanız çok önemli. Sadece öfke anında yapılanlar işe yaramıyor maalesef ki. Bunu ben şu örneğe çok benzetiyorum. Boğulmakta olan birisine yüzmeyi öğretemezsiniz. Orada bir kavga anı var, öfke krizi anı var. Siz o anda karşınızdaki kişiye bir şeyleri anlatma gibi bir şansınız yok. Öncesinde bunu anlatmanız gerekiyor ve bunu anlatırken de çok doğru bir iletişim dili kullanmanız gerekiyor. İletişimde baktığımızda iki temel dille karşılaşıyoruz. Birincisi ben dili, ikincisi sen dili. Sen dilini istemiyoruz, ben dilini tercih ediyoruz. Nedir bunlar? Detaylandırmamız gerekir. Sen dili karşımızdaki kişinin şahsiyetine yöneliktir. Aşağılayıcı, saldırgan bir üslubu vardır. İçinde çözüm yoktur. Daha çok problemi büyütür ve karşı tarafın egosunu işin içine sokup çatışmaya kadar götürür bizleri. Ben dilinde ise problem durumuyla ilgilenir. Karşımızdaki kişiye değil problem durumuna odaklanırız. Çözüm odaklıyızdır. Kendi hislerimizi, duygularımızı ifade ederiz. Çözüme götürürüz bu şekilde karşımızdaki kişiyi. Şöyle canlandırabilirsiniz bunu. Örneğin eşiniz eve geliyor, size haber vermeden eve geldi. Geç bir şekilde. Bu gibi bir durumda sen dilindeki kişi kapı açılır açılmaz bağırıp çağırmaya başlar. Bıktım senden, evlendiğimiz güne lanet olsun, ne biçim bir insansın sen der. Bizim problemimiz orada eşimizin eve geç gelmesiydi. Ama oradaki yanlış konuşan, yanlış dil kullanan kişi problemi eşinin bütün hayatına yayarak anlatır ve sıkıntı daha çok büyür, çözüm yoktur. Ben dilindeki kişi ise eş eve geç geldiğinde bak ben bütün gün seni bekliyorum, seninle vakit geçirmeyi çok istiyorum, İkimiz de çalışıyoruz, zaten birbirimizi çok az görüyoruz. Yani gerçekten bu zamanda ayırmadığımızda birbirimize çok incilmiş hissediyorum, kırılmış hissediyorum. Kendi hissine, Vurgu yapar buradaki kişi. Sonrasında çözüm sunar. Yani geç geleceksen en azından bana bir mesaj atsaydın, benim haberim olsaydı der. Yani problemi çözmek ister buradaki kişi. Genellemez. Bütün karakterini adamın bütün hayatına yaymaz buradaki durumu. Bunu ben şu örneğe birazcık benzetiyorum. İslam'da genel bir prensip vardır. Biz günaha karşıyız, günahkara karşı değiliz deriz. Aynen bu şekilde biz de karşımızdaki insanın yanlış davranışına karşıyız. Yoksa bizim karşımızdaki insanla bir problemimiz yok. Bunu içselleştirdiğimiz zaman, ben diline geçebildiğimiz zaman iletişim kalitemiz ciddi oranda artacaktır. Bu zor kişiliklerle yaşamak ciddi emek isteyen, gayret isteyen bir nokta. Genellikle hayatta muzdarip olan kişi değişimi başlatıyor. Sizler de bu gibi durumlardan çok muzdaripseniz bir değişime gitmek için bu tür yöntemlerden faydalanabilirsiniz. Son olarak öfkeyle alakalı sıklıkla karşılaşılan bir çeşit ise geçmişe duyulan öfke. Hepimizin geçmişinde unutamadığı, belki kendimizi affedemediği noktalar olmuş olabilir. Bu noktada kişinin şunu sorması gerekiyor. Ben bu yükü, bu hatayı geleceğime de taşımak istiyor muyum diye sormamız gerekiyor. Çünkü biz bunu hep taşırsak bir süre sonra intikam isteği de oluşabiliyor. İntikam daha çok bize zarar veriyor. Yani acıtmak için acıyoruz çoğunlukla. Şu örneğe çok benzetiyorum ben. Mahkumlar cezaevine götürülürler. Cezaevinde mahkum hayatı yaşarlar. Onları bekleyen gardiyanlar da onlarla beraber mahkum hayatı yaşarlar. Bizler de belki geçmişimizdeki yükleri yanımızda taşıyarak şimdimize ve geleceğimize mahkum hayatı yaşatıyor olabiliriz. Bunun yaşanmaması için affetmeyi bilmek, yüklerimizi birazcık atmak, yapabileceklerimizi geçmişe değil de şimdiye ve geleceğe odaklamak çok daha doğru olacaktır. Tüm bunlara dikkat ettiğinizde öfkenizi kontrol etmek için gayret gösterdiğinizde siz de yaşam kalitenizi ciddi oranda arttırabilirsiniz. İnsanlar akıl ve irade sahibi varlıklardır. Aklı ve iradeyi kullanarak tabiatımızda var olan duyguları çok iyiye kullanabileceğimiz gibi dezavantaja da çevirme durumlarımız olabiliyor. Bu noktada dediğim gibi öfkeyi doğru şekilde okuyup burada benim problemim ne, bu öfke bana ne anlatmak istiyor, yolunda gitmeyen şeyler ne deyip sonrasında çözüme gittiğimizde öfke hayatımızı kolaylaştıran duygulardan olacaktır.